Selam hepinize, merhaba yine. Ufak bir duyuru yapmak istedim. Duyurular oynatma listeme kanalımın ana sayfasında görüyorsunuz aşağılarda bir yerde. Bu son bir aydır falan hani çok fazla daha doğrusu bir iki takipçime yaptım. Da ardından yüzlercesi istedi diye acil bir şekilde bu muhabbeti artık durduruyorum. Hani şu sabitle, yorumu sabitle konusu var ya. İşte ilk geldim, yorumu sabitle ilk geldim. Hani dalgasına 3-5 kişi yapmıştım başta. Sonra bu böyle kar topu gibi büyüdü falan. Dolayısıyla artık onu durdurmak zorundayım. Çünkü önemli yazmak istediğim şeyler oluyor falan. Onları da şey yapıyorum. Bir de böyle tepeye sizi böyle sabitleyip daha sonra sabitleden kaldırmak zorunda kalıyorum falan. O da birazcık böyle şey oluyor. Yıkım oluyor sizin için. Ağlayanlar oluyor gelip falan. Aa neden böyle yaptım falan diyenler oluyor. Neyse. Aya bak yukarıda. Nasıl da parlıyor.